Ra, Antik Mısır'ın en önemli tanrılarından biridir ve güneşin tanrısı olarak kabul edilir. Mısır mitolojisinde Ra, evrenin yaratıcısı ve tanrıların kralı olarak büyük bir öneme sahiptir. Mısır dini inançlarında güneşin döngüsü ve yaşamın devamlılığı Ra'nın gücüne bağlanır. Ra'nın tanrıların hiyerarşisindeki rolü ve Mısır halkının günlük yaşamındaki etkisi Mısır mitolojisi içinde derinlemesine incelenmiştir. Ra, genellikle güneş diski ya da şahin başlı bir insan figürü olarak tasvir edilir. Ra'nın şahin başı, gücünü ve hükmetme yetisini simgelerken, başındaki güneş diski onun gökyüzündeki yolculuğunu ve yaşam veren özelliğini temsil eder. Antik Mısır sanatında bu semboller aracılığıyla Ra'nın kutsallığı ve gücü vurgulanır. Ra, Osiris ve Isis gibi diğer tanrılarla birleştirilerek farklı formlarda da tapınılmıştır. Örneğin Amun-Ra formu, Mısır'ın en önemli tanrılarını bir araya getirerek onların güçlerinin birleşimini temsil eder. Ra, her sabah doğudan doğar ve gündüz gökyüzünde yolculuk eder, akşam ise batıda batarak yeraltı dünyasına girer. Bu döngü, Ra'nın karanlığa karşı mücadelesi ve yeniden doğuşunun sembolüdür. Güneşin doğuşu, Ra'nın hayat veren gücünü ve karanlığa karşı zaferini simgeler. Mısırlılar, Ra'nın her gece yeraltı dünyasında yolculuk yaparken kötülükle savaştığına inanır ve bu süreçte dünyayı koruyarak ertesi sabah tekrar doğmasını sağlar. Yeraltı dünyasındaki bu yolculuk, Ra'nın sürekli bir döngü halinde olduğu anlamına gelir ve yaşamın sürekliliğini simgeler. Ra'nın yeraltı dünyasına yaptığı bu yolculuk, Mısır'ın ölüm sonrası yaşam inançlarıyla da yakından ilişkilidir. Ra'nın yeraltı dünyasında yaptığı yolculuk sırasında karşılaştığı engeller ve düşmanlar, kötülüğün ve kaosun sembolleridir. Mısır mitolojisinde Ra'nın bu yolculuğu sırasında Apophis adlı dev yılanla savaştığı anlatılır. Apophis, kaosu ve karanlığı temsil eder ve Ra'nın güneş diskini yutmaya çalışır. Ancak Ra, gücü ve koruyucu tanrılarının yardımı sayesinde Apophis'i her gece yenerek karanlığı alt eder ve sabah yeniden doğar. Bu hikaye, Ra'nın karanlığa karşı mücadelesinin ve Mısır halkı için yeniden doğuşun önemini vurgular. Ra'nın firavunlarla olan bağlantısı da önemlidir. Firavunlar, Ra'nın yeryüzündeki temsilcisi olarak kabul edilir ve Tanrı'nın gücünü yansıtırlar. Firavunlar, kendilerini Ra'nın oğlu olarak tanımlar ve bu yolla hem halkın hem de tanrılar nezdinde otoritelerini pekiştirirler. Firavunlar, Ra'nın tapınaklarına büyük yatırımlar yaparak onun onuruna büyük anıtlar ve piramitler inşa ederler.
Bu yapılar Mısır'ın dini ve politik gücünün sembolüdür. Piramitlerin Ra ile ilişkilendirilmesi, firavunların ölümden sonra Ra ile birleşeceklerine ve ölümsüz olacaklarına dair inançlarına dayanmaktadır. Mısır mitolojisinde Ra'nın ölümsüzlük ve ölüm sonrası yaşamla olan ilişkisi, Osiris ile olan birleşimiyle de derinleşir. Ra, yeraltı dünyasında Osiris'le birleşerek ölülerin ruhlarını korur ve onlara yol gösterir. Bu birleşim, Mısır halkı için Ra'nın hayatın ve ölümün döngüsündeki önemini simgeler. Ra, hem yaşam veren hem de ölümle yüzleşen bir tanrı olarak Mısır'ın dini ve toplumsal yapısında büyük bir öneme sahiptir. Ra'nın Antik Mısır'daki etkisi sadece dini ritüellerle sınırlı kalmamış, aynı zamanda gündelik yaşamın birçok alanında kendini göstermiştir. Mısırlılar, Ra'ya tapınarak güneşin döngüsünü takip etmiş, tarım ve ekin zamanlarını belirlemişlerdir. Güneşin hareketleri, tarım takviminin temelini oluşturmuş ve Ra'nın günlük yolculuğu, Mısır toplumunun yaşam döngüsünün ayrılmaz bir parçası olmuştur. Ra, Mısır'da en çok tapınılan tanrılardan biri olarak Mısır halkının refahı, tarımsal bolluk ve güneşin gücüyle ilişkilendirilmiştir. Mısır'daki tapınaklar, Ra'nın onuruna inşa edilen ve onun kutsallığını yücelten önemli yapılar olarak öne çıkar. Ra'nın başkenti olan Heliopolis, Ra kültünün merkezi olarak kabul edilir ve burada Ra'nın rahipleri, Tanrı'ya olan bağlılıklarını göstermek için günlük ritüeller ve ayinler düzenlemiştir. Ra'ya adanan bu tapınaklar sadece dini bir merkez olmanın ötesinde, aynı zamanda Mısır'ın politik ve ekonomik hayatında da büyük bir rol oynamıştır. Bu tapınaklar, Ra'ya adanan büyük festivallere ev sahipliği yapmış ve firavunların gücünü pekiştiren törenler düzenlenmiştir. Ra'nın zamanla diğer tanrılarla birleşmesi ve yeni formlar alması, Mısır mitolojisinin evrimini ve farklı tanrıların nasıl bir araya geldiğini gösterir. Örneğin, Amun-Ra formu, Mısır'ın en önemli tanrılarından Amun'un Ra ile birleşimini ve bu iki tanrının güçlerinin nasıl birleştirildiğini ifade eder. Bu birleşim, Mısır'ın dini sisteminin esnekliğini ve farklı tanrıların birleşerek daha güçlü bir kült oluşturma kapasitesini göstermektedir. Amun-Ra, Yeni Krallık döneminde Mısır'ın en güçlü tanrılarından biri haline gelmiş ve firavunların koruyucusu olarak büyük bir öneme sahip olmuştur.
Ra'nın Mısır sanatındaki temsilleri de Tanrı'nın gücünü ve önemini yansıtır. Sanatta Ra genellikle güneş diski ve şahin başı ile tasvir edilmiştir. Bu tasvirler Ra'nın hem gökyüzündeki gücünü hem de yeraltı dünyasındaki yolculuğunu simgeler. Ra'nın heykelleri tapınaklarda ve anıtlarda yaygın olarak bulunur ve Tanrı'nın gücünü ve kudretini temsil eder. Bu heykeller Mısır halkı için Ra'ya olan bağlılıklarını ve inançlarını ifade etmenin bir yolu olarak kullanılmıştır. Ra'nın Mısır mitolojisindeki yeri ve onun güneşle olan bağlantısı, Antik Mısır'ın kültürel ve dini yapısının temelini oluşturur. Ra, yaşamın döngüsünü, ölüm ve yeniden doğuşu simgeler ve Mısır halkı için kutsal bir figür olarak tarih boyunca büyük bir saygı ve tapınma görmüştür. Ra, Antik Mısır'ın en güçlü ve saygıdeğer tanrılarından biri olarak binlerce yıl süren Mısır uygarlığının ruhani lideri olmuştur. Mısır halkı için Ra'nın varlığı sadece bir tanrı değil, aynı zamanda yaşamın ve evrenin devamlılığı olarak kabul edilmiştir. Ra'nın Mısır mitolojisindeki yeri ve onun evreni yönetme gücü, Mısır kültürünün ve inançlarının merkezinde yer alır. Ra, Mısır'ın tanrılar hiyerarşisinin en üstünde bulunur ve güneşin hayat veren gücünü temsil eder. Onun kutsallığı, Mısır'da inşa edilen tapınaklar, yapılan ritüeller ve halkın günlük yaşamına yansıyan dini inançlarla ölümsüz hale gelmiştir.